Sony'nin Horizon IP'si için çok oyunculu bir oyun üzerinde çalıştığı sürekli gündeme geliyordu. Hatta Horizon markasının diri tutulması adına zaten cillop gibi görünen Horizon Zero Dawn, yani serinin ilk oyununa neydi belirsiz bir remaster çalışması yapıldı. Sonra da belki Lego markasının en aptalca kararı olan Lego Horizon oyuncularla buluşturuldu. Yani Horizon IP'si bir şekilde gündemde kalmayı başardı. Bu da Sony'nin marka ile ilgili kesin olarak gelecek olan 3. devam oyununu veya yine çok net söylentileri beraberinde getiren Horizon MMORPG'sini duyurmaya hazırlandığı izlenimini yarattı. Fakat çok farklı bir şey oldu. Dünyanın en zengin oyun firmalarından biri olan Tencent Light of Motiram adındaki çok oyunculu hayatta kalma aksiyon macera oyununu duyurdu. Ve abi bu oyun bildiğin Horizon lan. Şu an izlediğiniz görüntüler her ne kadar yeni bir Horizon oyunu gibi dursa da değil. Görüntüler tamamen Light of Motiram'a ait. Oyunu Tencent'in alt stüdyosu Polaris Quest geliştiriyor. Kıyamet sonrasında mekaniklerin can bulduğu teknoloji ve orta çağ kavramlarını birleştiren dönemde geçecek oyun şimdilik sadece bilgisayar platformu için piyasaya sürülecek. Tabii ben oyunun böyle bilgisayara exclusive kalacağını düşünmüyorum. PlayStation'a, ondan sonra Xbox'a, ne bileyim Switch'e, bu konsollara da gelecektir. Oyuncular oyun içerisinde farklı binalar ve farklı üsler inşa edebilecekler. Gerçekçi fizik tabanlı simülasyon sistemleriyle desteklenecek bu durum. Bu da her tuğlanın, her yapının oyun dünyasına tam anlamıyla adapte olarak geliştirileceği anlamına geliyor. 100'den fazla özelleştirilebilir mekanik hayvan yer alacak Light of Motiram'da. Bu hayvanları evcilleştirebiliyor, eğitebiliyor, üretimde veya savaşta kullanabiliyoruz. Şu an sadece Epic ve Steam için çıkış yapacak olsa da dediğim gibi ilerleyen süreçte diğer platformlar için de duyurusu bekleniyor oyunun ve oyun çapraz platform desteği sunacak. Yani çapraz platform dediğim şu Epic'teyken Steam'deki arkadaşınla ya da PlayStation'da oynuyorsan bilgisayardaki arkadaşınla beraber oynayabileceksin. Light of Motiram'ın geliştirme sürecinde ilham alma kavramının bokunu çıkarıp Horizon'ın resmen aynısını tasarlayınca geliştirici stüdyo, oyuncular bunun benzerlikten çok aynı bokun lacivert kavramı olduğunu fark ettiler. Ve bu andan itibaren oyuna karşı daha şimdiden çok sert eleştirilerde bulunmaya başladılar. Diğer bir yandan merak edilen konuysa bu yapımın Tencent ve Sony'yi karşı karşıya getirip getirmeyeceği konusu. Hatırlarsanız Pokemon markasına bir hayli benzeyen Palworld çıkış yaptığında büyük ses getirdi. Anlık oyuncu sayısı ve satış rakamlarında çok başarılı işler gerçekleştirdi. Günün sonunda ise henüz sonuçlanan bir dava olmasa da bu durum Nintendo ve Pokemon markasıyla Palworld tarafını karşı karşıya getirdi. Yani bu süreç hukuki tarafa taşındı. Benzer bir durumun Horizon ve Light of Motiram tarafında da yaşanması çok çok yüksek bir muhtemel bence. Bu arada Light of Motiram'la ilgili bir soru işaretini daha gidereyim. Bu oyun MMORPG olmayacak. Tıpkı Palworld gibi, Dice gibi, Valheim gibi ya da işte bu tarz oyunlarda olduğu gibi o da hayatta kalma, craft, aksiyon ve macera olacak. Oyun için henüz net bir çıkış tarihi yok. Riot'un MOBA oyunu League of Legends'a sesli sohbet özelliği geliyor. Gerçi daha önce Duo girdin, yani davet edip takımına dahil ettiğin arkadaşın veya arkadaşlarına lokal olarak sesli iletişime geçebildiğin bir sistem gelmişti oyuna. Ama şu an üzerine konuştuğumuz yeni sistem çok daha farklı. Valorant'ta genel bir sesli sohbet olayı var ya hani veya Dota'da. Oyuncular birbirini tanımasa dahi aynı takımdaysalar bu özelliği aktif ettikleri anda birbirleriyle sesli olarak iletişime geçebiliyorlar hani. Ha işte abi o sistem LoL'e de geliyor. Şu an Çin sunucularında test edilmeye başlandı bu sistem. Riot'un amacı bu sayede oyuncuları daha hızlı etkileşime geçirebilmek ve beraber hareket ederek takım uyumlarını arttırmayı sağlamak. Ama benim tam olarak burada Riot'a bir sorun var. Şimdi sevgili Riot, oyunların çok güzel, Yani bayağı iyi oyunlar yapıyorsun. Animasyonların da çok güzel. Ama oyun tarafında şunu soracağım ben sana. Ya sen Türkiye'de oyunlarının nasıl bir kitleye hitap ettiğinin farkında mısın? Bak ben mesela Valorant'ı hiç sevmem, hiç tarzım değil ama üzerinde bir inceleme videosu yapmak adına biraz vakit geçirdim oyunda. Ulan öyle yaratıcı küfürler öğrendim ki bu oyun sayesinde. Hani bir oyun düşün, kültürüne yepyeni küfürler katıyor. Gençlik dönemime döndüğümde ben eskiden basit bir LoL yayıncısıydım. 2,5 milyon Ezreal'ım vardı ve üniversite dönemimin büyük bir kısmında LoL yayınları yaparak geçindim. Abi LoL'de şöyle bir olay vardı bak, iyi bir şey yapıyorsun, tamam mı? Yani takım arkadaşına maçı kazandıracaksın lan, buna rağmen ağza alınmayacak küfürler yiyorsun. Tabi globalde işler biraz daha temiz. Ben mesela US'te de oynadım ama orada böyle insanlar biraz daha iyi yaklaşıyordu. Biraz daha ne bileyim ağızları daha düzgündü diyeyim. Ama Türkiye'deki oyuncu kitlesi üzerinde bir düzenlemeye, ne bileyim işte sağlam bir yaş kısıtlaması veya bir güvenlik duvarı oluşturmaya gitmeden bu sesli sohbetin gelmesi oyunun ülkede yasaklanmasına kadar gidebilir. Bak uyarmadı demeyin. Çünkü maalesef bizim ülkemizde sorunlar bir şeyi yasaklayarak çözülüyor. Yani biz öyle çözdüğümüzü sanıyoruz. Ya bu tabii ki bir çözüm değil ama maalesef ülkede işler böyle işliyor ve ben LoL'ün de bu olayla karşı karşıya kalmasını istemem. O yüzden bu sesli sohbet olayı biraz gözüm korkutmuyor değil. Videomuzun sponsoruna denip devam edeceğiz. Diriliş Ertuğrul dizisinin yapımcısı Tekden Film grubu tarafından kurulan Tekden Oyun Stüdyosu'nun geliştirdiği Ulukayın Ertuğrul erken erişim versiyonuyla Türk oyun sektörüne yeni bir seviye katacak. Şu an yalnızca Epic Games üzerinden erişilebilir olsa da oyun 2025'in ilk çeyreğinde Steam mağazasındaki yerini de alacak. Ulukayın Ertuğrul'da çok net söylüyorum ki dikkatinizi çekecek ilk olay Türkçe dublajın mükemmelliği olacaktır. Aynı zamanda karakterlerin ağız ve mimik animasyonlarının dublajla birebir eş zamanlı hareket ediyor olması da takdir edilesi bir olay. Çünkü yerli yapımlarımızda pek rast gelebileceğimiz bir olay değil bu. Hatta bununla ilgili bir iki de örnek göstermek istiyorum.
Sungur Tekin. <coughs> Gittiği yerden hala dönmedi.
Hangi yöne doğru gitti baba?
Arka çıkışa doğru. Ağabeyini bul evlat.
Buyruk beyimindir.
Bu dublaj ve oyun içi ses tasarımı sadece ara sahnelerde değil, oyun boyunca da çok kaliteli bir dizayna sahip olduğunu her an hissettirebiliyor. HUD arayüzünün temizliği oyun ve oyuncu arasındaki derinliği arttırma konusunda gayet başarılı çünkü oyunun temiz bir arayüz sistemi var. Bununla beraber grafik yapısı stüdyonun ilk işinin bu olduğunu ve yerli yapımları göz önüne aldığında çok çok başarılı bir iş çıktığı izlenimini de veriyor. Ulukayın Ertuğrul chapter'lardan oluşan bir oyun ve erken erişimini satın alsanız dahi oyuna yeni eklenecek tüm chapter'lara ücretsiz olarak sahip olabileceksiniz. Oyun oldukça lineer bir ilerleyiş biçimine sahip. Ama obalar ve orman derinliklerinde mini keşifler yapabiliyorsunuz. Lootlar oldukça önemli çünkü oyunda çok geniş çaplı bir craft sistemi var. Bu da oyunun aksiyon ve savunma tarafında hem taktiksellik hem de genişlik katan bir sistem. Şunu da çok net söylüyorum abi, oyun boyunca aksiyondan geçilmiyor. Hani böyle eskiden bolca karşılaştığımız lineer aksiyon oyunlarını özlediyseniz Ulukayın Ertuğrul o noktada özleminizi büyük anlamda giderecektir. Aksiyona girerken dodge veya parry gibi farklı savunma seçeneklerimiz de var. Bu sayede sağlam counter ataklar gerçekleştirebiliyoruz düşmana. Mini quick time event sekansları da var. Bu da oynanışı Ufak farklılıklardan biri. Bunun dışında kurt içgüdüsü mekaniği sayesinde sürükleyici dedektiflik olayları da yaşıyoruz. Ve oyun her chapter sonunda farklı bir boss fight sekansıyla karşı karşıya bırakıyor bizi. Abi sözün özü gelişmekte olan Türk oyun sektörü için şahsım adına çok önemli yapımlardan biri olduğunu düşünüyorum ben Ulukayın Ertuğrul'un. Kanalda oyunun inceleme videosu da yer alıyor. O videoyu izleyip oyunu satın almak isterseniz link videonun açıklama bölümünde. Destekleri için teşekkür ediyorum. Videoya devam. Daha önce birkaç farklı tarzda oyuna şahitlik ettiğimiz fantasy ortaçağ dizi serisi Game of Thrones'un Game of Thrones Kingsroad adında yeni bir açık dünya RPG oyunu duyuruldu. Oyun dizinin ilk 4 sezonuyla paralel olarak ilerlerken diziden tanıdığımız birçok karakter oynanılabilir karakter olarak yer alacak oyunda. Oyun tıpkı dizide de olduğu gibi bolca kanlı, brutal ve cinsel sahne barındıracak. Game of Thrones Kingsroad'ın yayıncılık tarafında HBO ve Warner Bros. Yer alırken oyunu birçoğumuzun belki de geliştirdiği mobil oyunlardan tanıdığı Netmarble oyun stüdyosu geliştiriyor. Açık dünya RPG türündeki bu oyun oyunculara hikaye deneyimini tek kişilik olarak oynamanın yanı sıra arkadaşlarıyla co-op deneyim etme fırsatı da sunacak. Game of Thrones Kingsroad'un henüz çıkış tarihi belli değil fakat oyunun resmi sayfasına girdiğimizde 2025 yılında çıkış yapacağı ile ilgili bir yazı görüyoruz. Oyunun hangi platformlara çıkacağını da bilmiyoruz ama oyunun resmi sitesine baktığımızda yine iOS ve iOS göstergeleriyle beraber bir de oyunun geliştiricisine bakınca Netmarble olduğunu görünce sanki oyun bir mobil oyun olacakmış izlenimi veriyor. İlerleyen tarihte kesin olarak oyunla ilgili böyle daha net somut detaylar görürüz. CD Projekt Red Witcher 4'ün ön prodüksiyon aşamasının tamamlandığını açıkladı. Ekip oyun için tam ölçekli üretim aşamasına geçti. Bu da oyunun geliştirme sürecindeki asıl yoğun dönemin startlandığı anlamına geliyor. Ayrıca önceki Witcher oyunlarında Geralt'ın seslendirmeni olan Doug Cockle, Witcher 4'te Geralt'ın yine yer alacağını fakat ana karakter olmayacağını dile getirmişti. Bu da en azından oyunda Geralt'ı görecek olmamızın içimizi rahatlatma nedeni olurken ana karakter tarafında CD Projekt'in nasıl bir yol izleyeceği merakını da uyandırıyor içimizde. Stüdyonun önceki oyunlarında downgrade'e gitme zorunluluğu, optimizasyon ve oyun kıran bug yaratan ne bileyim işte farklı farklı hatalar Red Engine'den vazgeçmelerine neden olmuştu. Ekip artık Epic Games'in Unreal Engine 5 oyun motorunu kullanıyor. Bu da kendilerinin daha hızlı bir gelişim süreci kat etmelerini sağlamış. Muhtemelen önümüzdeki bir iki yıl boyunca çok daha detaylı açıklamalar göreceğiz yeni Witcher oyunu ile ilgili. Ama bana sorarsanız ben oyunun 2027'den önce çıkmasının ihtimalini sıfır olarak görüyorum. Sony From Software'i bünyesinde bulunduran Kadokawa'yı satın alma peşinde. From Software'i bilmeyen yoktur. Elden Ring, Sekiro, Dark Souls gibi oyunlarla Souls-like oyun türüne her anlamda seviye atlatan, türü ileriye taşıyan oyunlarla karşımıza çıkan bir stüdyo. Tabi günümüzde daha farklı stüdyoların daha farklı kafalarda başarılı Souls-like denemeleri gün yüzüne çıkıyor. Ki güzel oyunlar da bunlar. Mesela Lies of P favori Souls'larımdan biri oldu. Hani ilk üçüme girer. Ama From Software'in yaptığı bir oyun değil. Ama konu From Software olunca hepimiz bu türün altın stüdyosu olarak kendisini parmakla gösteriyoruz. Sony'nin Kadokawa'yı satın alıp From Software'e sahip olması bilgisayar oyuncuları tarafından hiç mi hiç istenmiyor. Çünkü Sony'nin haklarına sahip olduğu tek From Software oyunu Bloodborne için bırakın PC portunu, hiç lüzum gerektirmeyen oyunlara 50 tane remastered veya remake yapan stüdyo Bloodborne'u resmen unuttu ve oyun Tarihin tozlu sayfalarına kazındı. Bloodborne birçok Souls sever tarafından dünyanın en iyi Souls oyunlarından biri olarak görünürken Sony'nin Bloodborne'un esamesini dahi okumaması çok saçma. E bir de Sony'nin tüm From Software oyunlarının sahibi konumuna geçtiğini düşünün. Ne olacağını az çok tahmin ediyoruzdur herhalde. Elden Ring Remastered, Sekiro Remastered, 2 yıl sonra Elden Ring Remake, Sekiro Remake, Lego Elden Ring, Dark Souls 1, 2, 3'e Remastered, sonra onlara Remake. <sighs> Abi almayın lan, sakın lan almayın ha. From Software Kadokova'nın bünyesi altında çok çok başarılı ilerliyor abi. Hani başka bir çatının altına girmesin ya. Bak konuşamıyorum lan. Girmesin lan. Satın alma Sony.